Aşağıdaki tepkimelerden hangisinde reaktif mol sayısı ürün mol sayısından fazladır diyor. Bakalım, girenler görüyorsunuz 1 mol, çıkanlar 2 mol. Girenler 2 mol, çıkanlar 4 mol. Girenler 2 mol, çıkanlar 2 mol. Girenler 5 mol, çıkanlar 4 mol. Girenler 3 mol, çıkanlar 3 mol. O halde girenlerin daha fazla reaktiflerin dediğine göre D seçeneği doğru cevaptır. Aşağıdaki tepkimeler kapalı cam kapta gerçekleşirken hangisinde tepkime boyunca görünüm homojen olur? Homojen deyince giren ve çıkanların aynı fazla olması lazım. Bakıyoruz katı var, su var, gaz var. Yani katı ve suyla başlayan bir tepkime ortamda bir süre sonra sadece su ve gaz. Yani katı olmuyor. O zaman homojen olmaz. Tamamen gaz olduğu için başlangıcı da gaz, bitişte gaz. O zaman homojen olur. Yine ortamda katı gaz var. Sonunda hepsi neye dönüşüyor? Gaza dönüşüyor. Katı sıvı var. Sonradan katı ortadan kayboluyor. Gaz ve sıvıya dönüşüyor. Katı var. Son durumda ortamda ne yapıyor? Karbondioksit gazı meydana geliyor. Katıyla gaz gözüküyor. O zaman daima homojen gözüken B seçeneği olur. 12 gram magnezyum metalinin yeterli hidroklorik asit ile tepkimesinde bilgilerinden hangileri doğrudur diyor. Hemen ne yapalım şurada? Magnezyumun mol sayısını hesaplayalım. Neydi? Verilen kütleyi molekül kütlesine ya da molekül ağırlığına bölüyoruz. 12 bölü 24'ten 0,5 mol çıkar. Yani elimizdeki magnezyum 0,5 mol. Yorum yapalım o zaman. Hidroklorik asit diyor. Denklem ne diyor? Diyor ki arkadaşım 1 mol magnezyum harcarsan buna karşı 2 mol hidroklorik asit harcamak durumundasın. O halde elimizdeki numune 0,5 mol ise bundan ne yapar? 1 mol harcarız. Evet. Hatta şunu da yazalım çünkü hidrojenle alakalı soracak. O zaman 1 moldeki hidrojen oluştuğunu görüyoruz. O halde 0,5 ise hidrojenden de 0,5 mol oluştuğunu söyleriz. Cevaplayalım. 1 mol hidroklorik asit harcanır. Evet. Normal şartlarda 22,4 litre hidrojen gazı oluşur. Hayır. 0,5 mol. 0,5 mol hidrojen gazı normal şartlar altında ne yapacaktır arkadaşlar? 11,2 litre hacim kaplayacaktır. Yanlış. Homojen bir tepkimedir. Bakıyoruz katı var, suda var, gaz var. Homojen bir tepkime olamaz. Doğru cevabımız A seçeneği olur.
Mol sayısının zamana bağlı değişim grafiği verilen tepkime aşağıdakilerden hangisi olabilir? Şöyle bakıyoruz arkadaşlar. Harcanan reaktiftir. Yani 3 mol harcanacak. Bu olamaz. Bu olamaz. Bu olamaz. Bu da olamaz. Ya da katı olacak yani 6. 3 ya da 6'nın katı, 3'ün katı olabilir. 2 mol oluşacak. Bakıyoruz 2 mol oluşmuş, 2 mol oluşmuş, 1,5 mol oluşmuş. Ama harcanan ve oluşan 3'e 2 oranı A seçeneğinde doğrudur. Doğru cevabımız A'dır. Yukarıdaki tepkimeye göre 540 gram su elde etmek için kaç gram hidrojen yakılmalıdır? Arkadaşlar soruyu kütle vermiş ise ve kütle cinsinden istiyorsa soruyu direkt kütleden çözmek en kısa, en pratik yoldur. Mole çevirip sonra tekrar kütleye ulaşmak işi uzatır. Biz kısa yoldan yapalım. Denklem bana ne diyor? Burada 4 mol hidrojen var. 4 gram demek. 4 gram hidrojenden ne yapıyoruz? Bakıyoruz. 18, 2'den çarptık. 36 gram oluşuyor. Tamam. O halde ne diyoruz? 540 gram dediğine göre ne kadar olur? Bakıyorum bu bunun kaç katı? Şimdi 10 katı olsa 360. 15 katı olsa 540 yapar. Demek ki 15 kat. O zaman bunun da 15 katını alırsak hidrojenden 60 gram harcamamız yeterli bizim için. Cevap E seçeneği. Yukarıdaki tepkimeye göre 13 gram çinko metalini tamamen tüketmek için kaç mol hidroklorik asit gereklidir diyor. Şimdi burada gram vermiş, mol istediği için ne yapmamız lazım? Gramı mole çevirmemizde fayda var. Çinkonun mol sayısını bulmak istiyorsam verilen kütlesini mol kütlesine bölerim. 13 bölü 65 bu da ne yapar? 0,2 mol yapar. Peki denklem bana ne diyor? Diyor ki arkadaş 1 mol çinko harcarsan 2 mol asit harcarsın. Peki 0,2 mol elimde çinko varsa 0,4 mol asit harcayacağıma ulaşabilir miyim? Evet. Doğru cevap B seçeneği olur.